Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Karaköy İskelesi'ndeyiz. Karaköy İskelesi'ndeki balık durumuna bakacağız. Bakalım balık var mı? Dişli var mı? Hep beraber göreceğiz. Evet. Hava biraz güneşli. İnşallah maskeden bunalmayız. Geçenlerde biliyorsunuz en son videom Tekirdağ'da yaptım. Gayet güzel bir video oldu. İnşallah tekrardan başka şehirlere gidip oralarda da güzel balıklar tutup siz değerli takipçilerimle paylaşırım. Şimdi bakalım Mera'nın durumu nedir? Yavaş yavaş Mera'mıza yaklaştık. Şu an İskelenin oradayız. Wow. Manzara muazzam. Gidiyoruz bakalım. Herhalde istavrit atmışlar. Bakalım kırıça mı istavrit mi var, ne var görelim. Evet, kırıça. Bayağı ufak. Bayağı ufak. Tutmuşlar işte. Oo kardeşim rast gelsin. Nasıl gidiyor? Gitmiyor mu? İyi. Güzel. Oo işlere bak maşallah. Olsun. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sarsana oğlum.
Evet. Evet, İstanbul'da güneşli bir hava. Gençlerin balık tutmaya gelmesi beni sevindirdi. Gayet güzel. Bakalım dibe doğru. Aslında fazla bir yoğunluk yok. Belki sabah biraz daha yoğundur ama şu an bir fazla bir yoğunluk yok. Bakalım iskelenin sağ tarafına baktık. iki üç kişi vardı. Bakıyoruz. Evet. Burası da büyük ihtimal istavrit atıyor. Demek ki Karaköy bugün çok sakin. Hiç böyle görmemiştim. Evet. İstavrit. bir, iki, üç, dört, beş, on kişi yok. İlk defa bu kadar sakin görüyorum Mera'yı. Nasıl? Bakalım denizin durumu ne arkadaşlar? Deniz salyası var ama herhalde bizim Karaköy bu taraflara doğru gelmemiş. Bakacağız. Belki gelmiştir. Evet arkadaşlar, genelde istavrit atıyorlar. Boyları ideal değil. Bu kadar sakin olması da çok enteresan. Hiç böyle beklememiştim.
Maşallah. Bu sıralı var. Gördüğümüz gibi çekiyorlar. Ama tatmin edici değil arkadaşlar ya. Çok şaşırdım. Cidden çok şaşırdım. Hiç kimse yok. Hayret edici bir şey ya. Olmaması, hiç kimsenin olmaması. Acaba sabah suyunda daha mı yoğundu acaba? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Reis de çekti sırası. Herkes alıyor. Atıyorlar abi ya. Enteresan bir şekilde. Böyle çok sakin. Enteresan. Yani gece balığın olmadığı zaman bile bu kadar boşluk yoktu. Acaba sabah suyu değil mi diye acaba çok merak ettim. Hiç bu kadar boş görmemiştim. Evet başkan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oo maşallah. Hepsini saldı. Helal olsun be. Hepsini saldı. Örnek bir davranış. Küçüklerin hepsini saldın başkan.
Birkaç tanesini alıyorum.
Aha, alıyorsun. Gördüm çoğunu saldın. Rast gelsin.
Biraz tombulları alıyorum.
Eyvallah. Maalesef durum bundan ibaret. Hop. Duyarlı olmak çok güzel ya. Ha, biz de almıyoruz arkadaşlar küçükleri. Salıyoruz. Ya ne yapacaksın kardeşim zaten yani yesen yenmez. Anca belki yem ne yaparsın zaten yemlikte şu an başladı diyorlar ama ben daha görmedim. Yazık günah ya. Bilinçli olmak lazım. Hop. Topluyor. Yere at. Güzel ya. Bak bu yaşta balık sevdasıyla. Gerçekten çok güzel. Herkes nasip olmaz. Evet. Bilemedim. Gayet iyi.
Çekti lan, bir tane geldi.
Seni çekeyim mi?
Yaşıyorsun abi.
Sen yaşıyorsun ve balıktasın, özgürsün işte. Daha ne istiyorsun?
Evet. Karaköy İskelesi olduğundan daha sakindi. Hiç bu kadar beklememiştim. Ya toplasanız on kişi on iki kişiye var ya yok. İstavritler çok küçük. Sabah on bir civarı arkadaşlar. Gerçi balık için öğlen oluyor. Bilemedim ya çok. Yani acayibime gitti bu kadar boş olması. Normalde adım atacak yer olmaz. Yani olsun. Gelmiş, geldik, gördük. Denizin havasını içimize çektik. Çocukların balık tutuşunu gördük. Bu da bizi mutlu etti. Arkadaşlar artık biliyorsunuz mera mera geziyoruz. Bize gelmek istediğimiz meraları isterseniz ismini söylerseniz oralara da geliriz. Sizlerle beraber yine video paylaşırız. Bizim için daha iyi olur. Yani İstanbul meralarında yavaş yavaş büyüyoruz. Emeğimizin karşılığını beğenerek, yorum yaparak siz değerli dostlarım veriyorsunuz. Artık Karaköy İskelesi'nin çekimi sona erdi. Bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın.